Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı günler ve daha hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve güzel bir çarşamba günü olmasını siz değerli izleyenlerime temenni ediyorum. Bugün sizlerle birlikte Uefa Avrupa Ligi final mücadelesi olan Tottenham Manchester United maçını konuşacağız, değerlendireceğiz, yorumlayacağız. Biliyorsunuz Uefa Avrupa Ligi'nde artık final vakti, final zamanı. Uefa Avrupa Ligi 2024-2025 sezonu final mücadelesinde Manchester United ve Tottenham finalde karşı karşıya gelecek ve bakalım hangi takım UEFA Avrupa Ligi şampiyonu olacak. Bu sezon hep birlikte göreceğiz. Mücadele saat 22'de başlayacak ve TRT1 ekranlarından bu mücadele Uefa Avrupa Ligi 2024-2025 sezonu final mücadelesi canlı olarak yayınlanacak. Tabii ki de gerçekten bakıldığı zaman iki favori takım diyebiliriz. Yani Uefa Avrupa Ligi'nde zaten Tottenham'ın final oynaması şaşırtıcı bir durum değil. Ama Manchester United tabii çok eleştirdik. Yani Manchester United gibi bir takımı geçen sezon biliyorsunuz UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ımız ile eşleşmiş ve iki mücadelede de Galatasaray futbol takımımız UEFA Şampiyonlar Ligi A grubunda 4 puan almıştı. Tottenham'a karşı bu sezonda UEFA Avrupa Ligi grup aşamasında karşı karşıya gelmiştik ve 3-2 sahadan galip ayrılmıştık. Victor Osimhen'in golleri ve Yunus Akgün'ün harika golüyle. Yani bu iki takımla bizler de UEFA Avrupa Ligi'nde ve UEFA Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ettik. Yani yakından bildiğimiz, yakından tanıdığımız takımlardan bir tanesi Tottenham ve Manchester United. O yüzden dolayı tabii ki de hak eden kazansın diyorum. İki takımı da yani burada objektif ve tarafsız olarak yorum yapıyorum. Hani Manchester United'dan veya Tottenham'dan sevdiğim bir oyuncu veya Galatasaraylı olarak bilinen bir oyuncu olmadığı ve Türk oyuncu olarak tabii ki de Altay Bayındır'ın kazanmasını isterim. Manchester United'da oynuyor biliyorsunuz eski Fenerbahçe kalecisi Altay Bayındır. Ama yine de ben hak eden kazansın diyorum. Kim daha iyi oynarsa, kim daha iyi mücadele ederse tabii ki de o kazansın ama en önemli olan şey sahada futbol kazansın, dostluk kazansın. En önemli olan durum da tabii ki de bu. Bakıldığı zaman bir tarafta Bu sezon gerçekten UEFA Avrupa Ligi'nde iyi işler yapan Tottenham. Diğer tarafta UEFA Avrupa Ligi'nde bu sezon Fenerbahçe ile eşleşen ve Fenerbahçe ile deplasmanda 1-1 berabere kalan ama daha sonra büyük bir yükselişe geçen bir Manchester United, gerçekten güzel bir final olacağını düşünüyorum. Adına yakışır bir Uefa Avrupa Ligi final maçı olacaktır. Tabii ki de iki takımın da Premier Lig'deki durumu bir. Manchester United 17. sırada, Tottenham Premier Lig'de 16. sırada. Yani işin enteresan tarafı böyle takımların Premier Lig'de 16. ve 17. olması. Hadi Manchester United kötü bir dönemden geçiyor diyoruz. İyi bir dönemde değil diyoruz ama iyi bir dönemde olmamasına rağmen Uefa Avrupa Ligi'nde final oynayabilecek düzeyde ve kalitede bir takım Manchester United. Aynı şekilde UEFA Avrupa Ligi'nin favori takımlarından, şampiyon olabilecek favori takımlarından biri olarak gösterdiğimiz Tottenham'ın İngiltere Premier Lig'de 16. sırada yer alması gerçekten ayrı bir olay. Manchester United'ın hadi kötü dönemine alışkınız ama Tottenham'ın 16. sırada yer alması gerçekten çok enteresan ve bir o kadar da ilginç bir durum. Ama futbol böyle bir şey işte. Yani ummadığınız takımlar bazı dönemlerde çok başarılı oluyor. Yani Bodo Glimt örneğini vereceğim. Bodo Glimt de Uefa Avrupa Ligi'nde yarı final oynadı ve yarı finalde Tottenham'a kaybettiler. Doğal favori Tottenham'dı zaten. Ama Uefa Avrupa Ligi'nde Bodo Glimt'in yarı final oynaması bile gerçekten büyük bir başarıdır. Ve Türk kulüplerimize, Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a örnek olmalıdır. Nasıl bizler Süper Lig'de başarılıysak 5. yıldızı, 25. şampiyonluğu ve 19. Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanarak çifte kupayla sezonu ligde tamamlayıp başarılı olarak bir sezon geçirdiysek onlar da Avrupa'da başarılı bir serüven geçirdi ve Bodo Glimt tarih yazdı ve Uefa Avrupa Ligi'nde yarı final oynadı. O yüzden dolayı Bodo Glimt örneğini kendimizde görerek bizler de gelecek sene tabii ki de Galatasaray'ımız layık olduğu yerde UEFA Şampiyonlar Ligi'nde gelecek sene 2025-2026 UEFA Şampiyonlar Ligi sezonunda ilk lig aşaması olan 8 hafta oynayacağımız grup maçlarını direkt oynayarak direkt katılacak UEFA Şampiyonlar Ligi'ne. Tabii ki de bunun heyecanı ve mutluluğu içerisindeyiz. Ama konumuza tekrar geri dönecek olursak inşallah dediğim gibi Türk takımlarımıza da Bodo Glimt'in başarısı örnek olur diyelim.
Ve benim favori takımım, yani bir tık ağır basan, yani bir tık önde olarak gördüğüm takım sanki Tottenham gibi geliyor ama Manchester United'ı da hafife alamayız. Gerçekten son dönemlerde büyük bir ivme yakalayan ve özellikle UEFA Avrupa Ligi'nde Atletik Bilbao gibi güçlü bir takım olarak nitelendirdiğimiz, gerçi onlar da yolları Türkiye'den geçti. Beşiktaş'ı ve Fenerbahçe ile oynadılar. Beşiktaş'ı 4-1 kaybettiler. Fenerbahçe 2-0 yendiler ama son oynadıkları Uefa Avrupa Ligi yarı final maçında çok ağır bir yenilgi almıştı Atletik Bilbao ve San Mames'te oynanacak finalde, kendi evinde, kendi stadyumunda oynanacak finale adını yazdıramadı Atletik Bilbao İspanya La Liga takımlarından. Bakıldığı zaman onlar adına üzüntülü bir durum ama Manchester United ve Tottenham adına da tabii ki de final oynamaları sevindirici bir durum. Ama tabii işin sonunda bir takım kupayı alacak, diğer takım da Uefa Avrupa Ligi'nde ikinci sırada yer alacak. Yani bakıldığı zaman ben bu eşleşmede Tottenham'ı bir adım önde görüyorum. Ama az önce de belirttiğim gibi Manchester United, Manchester United'dır. Hiçbir zaman hafife alınmaması gereken bir takım. En kötü olduğu dönemde bile Uefa Avrupa Ligi'nde final oynayabilecek kalitede bir takım olduğunu bizlere bir kez daha gösterdi. O yüzden dolayı iki takımı da finale çıktıklarından dolayı tekrar tebrik etmek lazım. Ama dediğim gibi Tottenham'ı bir adım önde görüyorum ve Tottenham'ın maçı kazanacağını düşünüyorum. Ama Manchester United kazanır, UEFA Avrupa Ligi şampiyonu olursa hiçbir şekilde şaşırmayacağımı da burada sizlere ifade etmek istiyorum. Güzel, keyifli bir mücadele olsun. Hakemin konuşulmadığı, gerçi Avrupa'da hakem çok fazla konuşulmaz biliyorsunuz. Güzel bir final olsun. Ya 90 dakika ya da uzatmalar ya da penaltılar, artık bilemeyiz ama güzel bir mücadelenin olacağını kesinlikle düşünüyorum. İki takıma da başarılar diliyorum. Hak eden Uefa Avrupa Ligi şampiyonu olsun diyorum ve videomuzu tamamlıyoruz. Bu video hatırlatma olarak söylüyorum. Yarın Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalı olacak. Bu videoyu yarından itibaren izleyebilir. Sizler de Uefa Avrupa Ligi 2025 yılı özel değerlendirme sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalımızda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel Uefa Avrupa Ligi 2025 yılına özel değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle hayırlı günler ve hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve güzel bir çarşamba günü olmasını siz değerli izleyenlerime temenni ediyorum. Hoşçakalın sevgili izleyiciler. Hoşçakalın.